En son sizin sezgilerinize geri dönün. Çünkü siz çok harikasınız. Sezgi anlamında, hisler anlamında çok yüksek ve çok harika sezgileriniz var. Üçüncü göz her zaman aşırı bir şekilde aktif ve çok özel insanlarsınız. Şimdi ikizler iş alanı, kariyer alanı çok değişikliğe gidiyor. Evet kesinlikle ama gene engeller görüyorum. Çok blokajlar görüyorum. O kadar çok blokajlar sanki ilerliyorsunuz ama bir şeyler yarım kalıyor. Bir yarımlık var sizde ikizler. Yani çok arkadaşlar var bende ikizler. Hep bir yarımlık, yarıma kadar geliyorlar sonra değişiyorlar. Yarıma kadar geliyor sonra bir sıkıntı oluyor. Yani bir hayat içinde, yaşam içinde en çok yarımlık ikizler. Çok nazara geliyorlar çünkü. Çok konuşuluyorlar ve çok kıskanılıyorlar. Dikkat edin. Sizin kariyerinize dikkat edin. Kıskancılık, dolandırıcılık, sizin hakkınız mesela yiyecekler veya sizin üstünüzdeki oyunlar, sıkıntılar, konuşmalar, orada biraz dikkat edin. Hiçbir tartışma olmadan, hiçbir sıkıntıya veya çatışmaya girmeden hemen dönün ve gidin yani. Yolunuzu tamamen değiştirin çok, çünkü bu yolda çok sıkıntılar var. Ama değiştiğiniz zaman çok harika fırsatlar, kapılar her zaman açık olacak sizin için. Yıl sonuna kadar değişiklik olacak ya iş alanında yatırım, ev almak, araba almak, bir anahtar almak, bir şeyler almak, güzel bir yatırım yapmak ikizler için. Ama ödemeler bir şekilde sanki bitmiyor ikizler için. Bir yere kadar biter Allah'ın izniyle. Dikkat edin biraz böyle karın şişkinlik, özellikle mide tarafından üşümeyin, soğuk almayın. Aşırı bir şekilde vücudunuz çok hassas oluyor bu aralar. Sanki sadece vücudunuz değil beyniniz çok dağınık. Biraz sağlık tarafından mide, bağırsak, böbrek bundan ve karın şişkinlik, boyun ve baş ağrısı, bir kısım göz ağrılar. Çok daha iyi sizi görüyorum. Duygusal alanınızla alakalı güzel ilerlemeler görüyorum. Ne kadar sıkıntı olur olsun gene güzel, güzel gideceksiniz Allah'ın izniyle. Gitgeller olabilir ama bulunduğunuz partnerle aynı frekans sizi görüyorum. Ayrılsanız bile aynı frekans. Ayrılsanız bile geri dönersiniz. Çok daha fazla olumlu sonuç alırsınız. Sizi çok seviyorum ikizler. Beni sevin ve takip edin. Güzel yorumlar bana yazın. İkizler, seviyorum sizi.